Merhabalar. Bugün Poma Ati T beş çikolata temperleme makinesinin kullanma talimatı ile ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle makinemizin arkasındaki on off düğmesinden makinemizi açıyoruz. Cover area bu uyarı üst kapağın takılı olması gerektiğinin uyarısı. Biz şu anda test ettiğimiz için herhangi bir anahtarla orayı dolduruyoruz. Şu anda e, biz çalıştığımız için kırk dört nokta dokuz kırk beş derecede çikolatanın sıcaklığı. İlk çalışmada e, çikolatanın içinde dönmesini sağlamak için bastığınız zaman böyle bir uyarı verir. Bu uyarı içine bütün çikolata atarsanız, kalıp halinde çikolata atarsanız bunun iki saat gibi bir sürede erimesini beklemek için yapılmış bir ayardır. Ama böyle erimiş çikolata koyarsanız içine menü, birinci seçenek C F G, Enter, dördüncü seçeneğe geliyoruz. Off konumundan on konumuna getiriyoruz. Enter yapıyoruz ve menü menü tuşları çıkıyoruz. Şimdi bu modda e, makineye erimiş çikolata koyduğunuzu belli ediyorsunuz. Onu istinaden çevirme tuşuna bastığınız zaman bu şekilde çikolata sirkülasyonu başlamış oluyor. Bu bir temperleme makinesi olduğu için sadece eritme ve şelale modunda değil, temperleme moduna da geçiş yapmak gerekiyor. Bunun için de çikolata sıcaklığınız kırk beşe geldiği zaman, erime sıcaklığına geldiği zaman burada bir tuşumuz var. Isıtma tuşu olarak gösteriyor, soğutma tuşu olarak gösteriyor. Şu anda ısıtma modunda ışığı o şekilde yanıyor. Bu moddayken soğutma tuşuna bastığınız zaman şu anda derecesi yirmi yedi derece soğutmaya ayarlı. Buna geçti ve şu an temperlemeye başladı. Çikolatayı yarım saat gibi bir sürede temperlemiş olacak. yirmi yedi derecede çıkış verecek size. Yine kazanın sıcaklığı bu tarafın göstergesi. Burayı yine sabit tutuyoruz kırk beşte. Burası akan çikolatanın sıcaklığını gösterir. Isıtma modundayken farklı derece gösterir. Soğutma modundayken farklı derecede gösterir. Isıtmada kırk beşe ayarlanır. Çikolatanın erime sıcaklığına göre. Soğutmada da temperleme yirmi yedi yirmi sekiz dereceye ayarlanır. Şu anda makinemiz temperleme yapıyor. Temperlemeye başladı. Sizin de gördüğünüz gibi.
Evet, şu anda akan çikolatamız yirmi yedi dereceye gelmiş ve temperlenmiş oldu. Buna istinaden çikolatanın çıkış sıcaklığı otuz iki derece olduğu için yirmi yedi derece temperledikten sonra otuz iki derece çıkış sıcaklığını ayarlıyoruz. Ayarlama tuşunda bir enter yaptığınız zaman kazan sıcaklığını ayarlıyor sol tarafı. İkinci enter'da sağ tarafı ayarlıyor. Tekrar onu ayarlamak için de enter yapıyorsunuz. Tek şu anda yirmi yedi derece olan çikolatayı otuz iki derece çıkartmak için ayarlandı. <clears throat> Çikolatanın akış sıcaklığı yoğunlaştan dolayı biraz daha yoğun bir çikolata olarak akar. otuz iki derece normale çevirecek biraz daha onu. Bu moddan da tekrar ısıtmaya almak için, makineyi durdurmak için işiniz bittiğinde bu şekilde basarsınız, durdurma tuşuna durmaz veya diğer tuş aktif değildir. Bununla ilgili işte otuz iki derece çikolatanızı aldınız. Ondan sonra ondan sonra tekrar ısıtma moduna basıyorsunuz. Isıtma moduna bastınız. Durdurmak için bu tuşa basıyorsunuz. Böyle bir uyarı verir. Burada yirmi bir derecedeki çikolata bu şekilde durdurmaz. Çikolatayı kırk beş derece tekrar ısıtır ve makine otomatik olarak kendi durur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.